elli seviye olarak yapabileceğiniz taret yerine aynı şeyi yapıyorum yine ama bu sefer minigunner'la. Mini altın altta gördüğünüz beş kule ile Molten modu nasıl kazanacağınızı göstereceğim. Molten mod nasıl kazanılır işte o kadar kolay. Yani benim o yüklediğim videoda tek fark burada minigunner kullanıyorum. Yani tek fark. Başka bir şey. Strateji işe yarayabilir. Bilmiyorum. İlk boss'u görememiştiniz ilk videoda, o yüzden kesiyorum. Şimdi hızlılar geldi de bunlar çok söyleyecek bir şey yok. üç canları var. Bir can daha güçsüzler ve hızlı koşuyorlar. Tek farkları bu. Yani ve yavaşlar da geldi. Bunların sekiz can var. dört can daha güçlüler. Ve çok yavaşlar. Yani öldürmesi çok kolay. Şimdi bu sefer gerçekten kesin boss geldi. yüz altmış canı var. Tabi seçtiğiniz yani Fallen modu seçerseniz değişiyor. Çünkü Fallen boss boss geliyor. Yani öyle bir şeydi ismi, hatırlamıyorum. Neyse. Devam. Bir konu bir minigunner'ıma baksanıza. Black Ops skin nasıl güzel duruyor. Bakar mısınız ya? Çok güzel duruyor. Neyse devam. Ve Hidden'lar da geldi. Hidden Detection olmazlarsa ki update'lerde Hidden Detection yazıyor. Eğer Hidden Detection'ları yoksa vuramazlar ama Military Base'ler ezdikleri için onu da ezebiliyorlar. Mantık olarak. Şimdi Wave on dokuzda bunu bunu çift, çift minigun'lı yaptım. Şimdi maxlayacağım. Maxlayınca çok havalı gözüküyor şöyle. Black Ops skin'i bu arada böyle gözükmeyecek çünkü. Sesi de değişmiş. üç tane maxlanmış farmım var. Birini iki bin beş yüzlük yapıyorum. Sonra hemen max diyorum. Bu benim taktiğim. Bir de bir tane military base'e tank yaptım. O kadar. Tamam, kesiyorum. Hey, kesememişim ya. Bu bir önceki videoda da olmuştu. Şimdi de şey geldi, slow boss. Slow boss çok sorun olabiliyor ama minigunner'ım var. Yani en azından birazcık hasar verecek. Hem de bir tane tank. Ya da crate diyecektim de çıktı. Neyse onu öldürmesi çok kolay çünkü neredeyse çok yavaş yani. Neredeyse hareket bile etmiyor.
Aha o kadar. Sadece böyle birkaç tane şunlardan koyun, öldü. Hiçbir şey yapamıyor. Eğer işler zorlaşırsa veya farklı map'te yapıyorsanız daha fazla military base koymayı unutmayın. Çok işinize yarayacak. Bu stratejiyi military base'den glad yapmazsanız, böyle gladyatör falan kullanırsanız olmaz military base. Veya belki gladyatörler de olur. Bilmiyorum, denemedim. Şimdi iki tane tankım var. Evet, tamam, devam ediyormuş. Neyse şimdi durdurayım. Dalga yirmi beşte commander koydum ve bin beş yüz tane maxladım işte. Yani maxladım, birazcık para lazım. Yani stratejiyi hafiften anlatıyorum, bazen anlatmıyorum. Umarım siz uygulayabilirsiniz verdiğim ipuçlarından. E bu arada birisinin tank yaptığını dediğim, böyle zorlandığınızda tank yapın. Yoksa böyle boş boşuna tank yaparak kaybedebilirsiniz. Ama şu moltenlarda tanklar çok işe yarıyor. Ama iki minigunner da işe yarıyor tabi. Neyse. Ve söylemeyi unuttum. Mini şey <laughs> taret bütün diğer kulelerden daha çok yer kaplıyor koyma alanı olarak. Çünkü böyle upgrade dediğinde daha fazla alanı, daha fazla yere açıldığı için öyle daha büyük bir alanı var işte. Sadece söylemek istedim. Bu arada arkadaşınızla oynarsanız o Commander yerine D J alsın veya taret falan da alabilir. O da farm yapsın. Yani aranızdan biri böyle yapsın ya. Anlaşın aranızda. Strateji iki kişiyle de olur. Ben tek başıma yapıyorum arkadaşlar. Çok video çekmeyi düşünmüyorum. E bu arada paranız çok fazla olduğunda, yani yirmi k falan olduğunda artık yani max farmlardan. Aslında farmlarım max değil ama max'ıyım benim. Yani şu an arkada güzel yapıyorlar. Ben Koa'da basayım. Çünkü üç tane slow boss geldi. Koa dediğim şunun bir yeteneği. Yeteneği ise kuleleri böyle daha hızlı vuruyor. Kuleleri boostluyor.
Şimdi burada çok fazla şey geliyor yani aynı anda. Ranger yapabilirsiniz. Ben yapmayacağım. Veya Koa basabilirsiniz ki çok lazım. Yani tanklar olmasaydı şu ana kadar ölmüştüm. Tanklar çok yardım ediyor böyle slow boss'ta falan. Tanklar her türlü çok yardım ediyor. Hmm. Yani kaç milyon tane max şey, şey var. Max minigunner. Ama hala zorlanabiliyorsun yani. Aynı Tower Battles gibi. Yani en güçlü kulelerin olsa yine de zorlanabiliyorsun. Tower Battles'ta bu aslında onun kopyası böyle. Tower Battles ilk yapıldı. Ama farklı şeyler de var tabii aralarında. Böyle dümdüz kopya değil. Hmm. Krom basayım, evet. Burada zorlanabilirsiniz işte. Ama yani tanklar geldiğinde yine işiniz kolaylaşır. Hele şu Speed Boss tanklar olmasa bütün defanslarınızdan kaçar. Böyle tam sonra tanklarda ezer onu. üç tank yeterli. Ve benim üç tankım var ama yani onun için yeterli diyorum, yoksa daha fazla tanka ihtiyaç var. Dur şunu upgrade'lemem lazım. Uzaylı tankı böyle seviye atlıyor, tamam mı? Artık adam uzay çağısından geliyor. Commander. Commander. Çok fazla minigunlarınız olsa bile zorlanabilirsiniz. Çünkü taret kolayca da daha güzel işte. bin iki yüzlük railgun tank geliyor. Çok yardım edecek. Yeni dalgayı isteyerek ölümümü istedim ama neyse. Yani yeni dalga eşittir ölümümdü ama yine de bastım. Bak böyle hızlı boss gelseydi orada ölmüştüm. Kısaca hızlı boss gelseydi ölmüştüm. Tamam, şunlar öldü çünkü şey gelecek. İki tane railgun tankım var ya, onlardan biri gelecek. Burada şu Mis-, Mystery Summoner en öldürmesi en kolay şeylerden biri yani. Çok güçsüz.
Bunun hardcore versiyonu vardı o işte Mystery Summoner'ın. O çok sıkıntı ama hardcore versiyonu. Hardcore'sa bir tane daha mod. Ama onun için böyle özel asansörler var, böyle iki tane. Görevlere asansörlerle gidiyorsunuz. Orada da haritalar gözüküyor. T D S'te video çekmem çok zor çünkü oyun mobilde çok laglanıyor. Yani çok zor. O yüzden yani az T D S videosu gelirse şaşırmayın. Ama bilgisayarım olduğunda çok fazla T D S videosu gelecek. Şimdi bir sürü railgun tankım var. Kolay olmalı. Şimdi yedi para çok fazla geliyor ama yani çok koyacak bir şey görmüyorum ben. Ranger koymak gerek yok. Yani çok fazla slow boss geliyor ama yani bu Mecha Railgun Tank, Mecha Tank diyecektim. Mecha, Mecha Base ile karıştırdım. Mecha Base'de admin özel kulesi var, savaş makinesi gibi. O savaş makinesi ne diyorsanız o da admin özel kulesi. Onları kullanamıyorum. Admin veya YouTuber'lara verilen komutlarla çağrılabiliyor veya bir kule olarak kullanılabiliyor. Sadece onu demek istedim. Yoksa gösteririm. Yani büyük bir kanal olduğunda adminlik alırsam size gösteririm. Tabii ki umarım adminlik alırım. Size savaş makinesini ve Mecha Base'i göstermek istiyorum. Şimdi Wave kırkta Molten erimiş Titan geliyor. Ama kolay olmalı çünkü çok fazla minigunner'ım var. Yani hatta daha fazlası yolda. Baksana kaç milyon tane minigunner'ım var. Railgun tanklar da geliyor, biz kazandık. Bir tane commander koydum ki birinin yeteneği bittiğinde diğerini basın. Bunun bu yere vurduğunda bütün kuleleri stunlıyor ve böyle etraftaki araçları falan patlattığı için çok sorun. Bunun yeteneğini bastığında da elli beş daha boss boost geliyor ya. Eriyor eriyor. Yani bu kulelerle hatta Ranger gereksiz. Onun yerine başka bir şey alabilirsiniz. Mesela Medic alabilirsiniz ki Medic stunları kaldırsın. Çünkü çok böyle an, stunlardan herkes nefret ediyor. Yani boss'un en gıcık yeteneğidir. Medic alabilirsiniz.
Oh, kaydetmiyorum sandım. Medic alabilirsiniz işte benim yerime. Ranger yerine. Ranger dediğim ise dördüncü. Yani Medic yetin son seviyede stun'ı kaldırabiliyor. Stun dediğimde böyle kulelerin ateş etmesine izin vermiyor. İngilizce bilenler anlardı ama İngilizce bilmeyenler de vardır. Neyse hemen öldürelim. Ben hemen minigunner'lar ateş ederken arkada çıkışımı yapayım. Commander'lara vurdu. Çok kötü, çok kötü. Yeteneği kullanamıyorum. Evet tamam, şimdi kullandım. Tamam tamam öldü. O zaman yeni videoya kadar oyun laglanıyor ya. O zaman yeni videoya kadar görüşmek üzere.